Günlük burç yorumuna göre 9 Mart Cumartesi günün nasıl geçecek? Bugün duygusal ve romantik bir gün olabilir. Gezegenlerin hemen her burçla farklı açılar yapacağı bugün de eğlenmeye ve mutlu olmaya odaklanmalısınız. Hayat enerjinizin yükseleceği güzel bir hafta sonuna hazır olun. 9 Mart Cumartesi günü burçları neler bekliyor? Burç yorumlarına göre gün nasıl geçecek? Hangi burç bugün için daha avantajlı? Günün en şanslı burcu hangisi? Aşk, para, sağlık ve kariyer konularında bugün dikkat çekici gelişmeler olabilir. Gezegenlerin konumlarına göre detaylıca yorumladık. Bakalım 9 Mart Cumartesi günü senin için nasıl geçecek? İşte yeni günde aşk, sağlık, kariyer ve para konularında burcunuzun yorumları. Sevgili Koç ve yükselen Koç, bugün aşk konusunda yıldızların senin yanında olduğunu söyleyebilirim. Kalbinin ritmi hızlanacak, romantizm dolu sürprizlere hazır olmalısın. Belki de uzun zamandır beklediğin kişiyle yeni bir sayfa açmanın tam zamanı geldi. Hatta bugün, romantizmle dolu bir serüvene atılmak için mükemmel bir gün olabilir. Sosyal çevrende de enerjik ve aktif bir gün geçireceksin. Bugün, zihninin açık olması sayesinde kendini kişisel gelişim ve eğitim konularına adamak isteyebilirsin. Hedeflerine doğru hızla ilerleyebileceğin verimli bir gün seni bekliyor. Ancak bu enerjiyi doğru yönlendirmenin önemli olduğunu unutma. Finansal konularda dikkatli olmak önemli çünkü yüksek enerjin ve heyecanın ani kararlar almana neden olabilir ve bu da bütçeni zorlayabilir. Bu yüzden enerjini harcamalarını kontrol etmekte kullanmalısın. Gereksiz alışverişlerden kaçınmalı, ihtiyaçlarını ve hedeflerini önceliklendirmelisin. Aşk, bugün aşk konusunda şans seninle. 4 yıldız. Kalbinin ritmi hızlanacak ve romantik bir serüvene hazır olmalısın. Sağlık, sağlık konusunda enerjik hissedeceksin. 3 yıldız. Aktif bir gün seni bekliyor, kendine dikkat et ve bedenini dinle. Kariyer, kariyerinde verimli bir gün olacak. 4 yıldız. Hedeflerine hızla ilerleyebilirsin, ancak odaklanmayı unutma. Para, finansal konularda dikkatli olman gerekebilir. 2 yıldız. Enerjini doğru yönlendirmek önemli olacak, harcamalarını kontrol altında tut. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili boğa ve yükselen boğa. Bugün iletişim becerilerin ve duygusal zekanın parlak olduğu bir gün olabilir. Sözlerinle çevrendekileri etkileyecek ve onları kendine hayran bırakacak bir enerjiye sahipsin. Bu enerji, aşk hayatında ve ticari ilişkilerde işine yarayabilir. Aşk hayatına odaklandığımızda, samimi ve derin bir iletişim kurmak için harika bir zaman dilimindesin. Sevdiğin kişiyle duygularını ve düşüncelerini paylaşmak için mükemmel bir hafta sonu seni bekliyor. Bu samimi konuşmalar ilişkinizi daha da güçlendirecek ve aranızdaki bağı daha da sağlamlaştıracak. Belki de aşkını itiraf etmek için en doğru zaman. Kariyer ve finansal konularda da iletişim becerilerinin sana büyük avantaj sağladığı bir dönemdesin. Fikirlerini daha etkili bir şekilde ifade edebilir ve projelerini yatırımcılara daha çekici bir şekilde sunabilirsin. Ticari anlaşmalar ve finansal konularda pazarlık gücü senin elinde olacak. İmza atmak için harika bir gün. Ancak birikimlerini doğru yatırım araçlarıyla değerlendirme hedefin varsa, Finansal durumunu gözden geçirerek uzun vadeli ve gelecek hedeflerine uygun bir plan yapman önemli. Aşk hayatında harika bir dönem. 4 yıldız. Duygularını açıkça ifade etmek ve ilişkini daha da güçlendirmek için mükemmel bir zaman. Sağlık, sağlığınla ilgili endişelerin olabilir. 2 yıldız. Kendine özen göster, dinlen ve stresi yönetmeyi unutma. Kariyer, kariyerinde parlak bir dönem. 4 yıldız. Fikirlerini etkili bir şekilde iletebilir ve projelerini başarıyla yürütebilirsin. Para, finansal konularda dikkatli olman gerekebilir. 3 yıldız. Birikimlerini doğru yatırım araçlarıyla değerlendirme hedefin varsa, uzun vadeli ve gelecek hedeflerine uygun bir plan yapmalısın. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bugün aşk hayatında sizi bekleyen beklenmedik fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Hislerinizi içsel olarak saklamayın. Beklenmedik bir karşılaşma, hayatınızın aşkıyla karşılaşmanıza neden olabilir. Belki de uzun zamandır beklediğiniz özel bir teklif bugün karşınıza çıkabilir. Kısacası, bugün bekar ikizler yeni bir aşka yelken açarken, romantik bir ilişkide olan ikizler burçları ise aşk hayatlarında bir sonraki adıma geçebilirler. Partnerinizle aranızdaki ilişkide eğlenceli ve hareketli bir gün sizi bekliyor. Birlikte güzel anılar biriktirebileceğiniz uzun bir yolculuğa çıkmak için ne dersiniz? Bu yolculukta gelecek planları yapabilirsiniz. Finansal meseleleri, iş değişikliklerini ve yaşayacağınız yer hakkında önemli konuları istişare edebilirsiniz. Maddi konularda sabırlı olmanız gerektiğini unutmayın. Partnerinizle birbirinize destek olduğunuz bugünden itibaren hayatın stresi ve yükü azalabilir. Artık hayatta başa çıkmak ve kararsızlık yaşayan ikizler burçları için ikilemlerden kurtulmak daha kolay olabilir. Aşk hayatınızda heyecan verici bir dönem. 4 yıldız. Beklenmedik fırsatlarla karşılaşabilir ve ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Sağlık, sağlığınızı önemseyin. 3 yıldız. Kendinize dikkat edin ve stresi yönetmeye çalışın. Kariyer, kariyerinizde önemli gelişmeler olabilir. 4 yıldız. İş değişiklikleri ve gelecek planları için uygun bir zaman. Para, maddi konularda sabırlı olmanız gerekebilir. 3 yıldız. Finansal durumunuzu gözden geçirin ve ortak kararlar alın. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç. Bugün duygusal olarak derin ve özel bağlar kurabileceğiniz bir gün olabilir. Hislerinizde yoğunluk yaşayabilirsiniz ve bu durum, aşk hayatınızda daha fazla anlayış ve destek arayışını tetikleyebilir. Partnerinizle aranızdaki bağın daha da güçlenmesi için karşılıklı empati yapma ve iletişim kurma ihtiyacı duyabilirsiniz. Ruhsal anlamda ihtiyacınız olan desteği partnerinizden beklediğinizi açıkça ifade etmek, ilişkiniz açısından son derece önemli. Aksi takdirde birbirinizin dilini konuşamadığınız bir gün olabilir. Kariyerinizle ilgili olarak bugün şanslı bir gün geçirebilirsiniz. İş ortamında, toplantılarda, projelerin konuşulduğu etkinliklerde fikirlerinizi özgürce ifade etmelisiniz. Sesinizi doğru kişilere duyurabileceğiniz bir gün olabilir. Bu sayede hem kendinizi daha iyi hissedebilir hem de kariyerinizde bir adım öne geçebilirsiniz. Uzun vadeli yatırım planlarınız için de önemli bir gün olabilir. Belki bir ev, Belki bir araba ya da çocuğunuzun eğitimi için birikim yapmayı düşünüyorsanız, elinize geçen toplu para sizi mutlu edebilir. Karlı bir hafta sonuna hazır olun. Aşk, duygusal anlamda derin bağlar kurabileceğiniz bir gün, 4 yıldız. Partnerinizle daha fazla empati kurabilir ve ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sağlık, ruhsal sağlığınıza dikkat edin, 3 yıldız. Kendinizi iyi hissetmek için duygularınızı ifade etmek önemlidir. Kariyer, kariyerinizde şanslı bir gün, 4 yıldız. Fikirlerinizi özgürce ifade edebilir ve kariyerinizde ilerleme sağlayabilirsiniz. Para, uzun vadeli yatırım planları için önemli bir gün, 4 yıldız. Paranızı doğru şekilde yönlendirerek geleceğe yatırım yapabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili aslan ve yükselen aslan, bugün aşk hayatınızda tutkulu ve romantik bir gün geçirebilirsiniz. Kalbinizin ritmini hızlandıracak tutkulu ve romantik anlar sizi bekliyor olabilir. İlişkinizde duygusal olarak besleyici ve ruhunuzu okşayacak etkileşimler yaşayabilirsiniz. Bu etkileşimler, partnerinizle aranızdaki bağı daha da güçlendirecek ve ilişkinizin derinleşmesine yardımcı olacaktır. Aşk hayatınızda tamamen yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bekar aslanlar için de güzel bir haber var. Bu romantik hafta sonunda flört ettiğiniz kişi ya da gizli aşkınız, hayatınızın seyrini değiştirebilir. Fırsatları değerlendirin, duygularınıza odaklanın ve kendinize zaman ayırın. Kişisel bakım, estetik ve spor konularına yönelebilirsiniz. Artık daha hareketli bir yaşama adım atmanın tam zamanı. Sağlığınız için özellikle aktif kalmak ve bedeninizi dinlemek önemlidir. Düzenli fiziksel aktiviteler, sağlıklı beslenme ve düzenli uyku sağlığınızı korumanın temel taşlarıdır. Bugün ruhunuzun ve bedeninizin ihtiyaçlarını dinlemek için zaman ayırın. Aşk, tutkulu ve romantik bir gün, 4 yıldız. İlişkinizde derin bağlar kurabilir ve romantizmin tadını çıkarabilirsiniz. Sağlık, sağlığınıza dikkat etme zamanı, 3 yıldız. Bedeninizi dinleyin ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirin. Kariyer, kariyerinizde önemli gelişmeler olabilir. 3 yıldız. Fırsatları değerlendirin ve doğru adımları atın. Para, finansal durumunuzda istikrarlı olun. 3 yıldız. Harcamalarınızı kontrol altında tutun ve birikim yapmayı düşünün. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak ve yükselen Başak, bugünün enerjisi sizin için biraz farklı olabilir. İlişkilerinizde denge ve uyum arayışı ön planda olacak. Sevdiklerinize karşı daha fazla empati ve anlayış göstermeniz gereken bir gün sizi bekliyor olabilir. Aşk hayatınızda güven ve destekleyici bir anlayışa ihtiyaç duyabilirsiniz. Ailevi ve sosyal yaşantıdaki duygusal gündemleri partnerinizin veya yakın bir dostunuzun desteğiyle atlatmanız mümkün olabilir. Profesyonel yaşam ile özel hayat dengesini sağlamanız gereken bir günde olabilir. Özel bir etkinlikte konuşmacı olarak yer alabilirsiniz. İş ortaklıkları ve finansal anlaşmalara odaklanmanız gerekebilir. Hayalinizdeki yeni bir projede aile bireylerinizle birlikte çalışmayı tercih edebilirsiniz. Her ne olursa olsun, bugün işbirliği ve ortak konularının ön plana çıkmasıyla kişisel güvenliğinizi sağlamalısınız. Anlaşmalarda çıkarlarınızı göz önünde bulunduracak maddeler ve sözleşmeler düzenlemeye özen göstermelisiniz. Küçük detayları gözden kaçırmamaya dikkat edin.
Aşk, ilişkilerinizde denge ve uyum arayışı, 3 yıldız. Sevdiklerinize karşı anlayışlı olmanız ilişkinizi güçlendirebilir. Sağlık, sağlığınıza dikkat etmelisiniz, 3 yıldız. Denge ve uyum sağlamak için egzersiz ve beslenmenize özen gösterin. Kariyer, profesyonel yaşamınızda dengeli olmanız gereken bir gün, 3 yıldız. İşbirliği ve ortaklıklara odaklanın. Para, finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir gün, 3 yıldız. Anlaşmalarda çıkarlarınızı gözetmek önemli olacaktır. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili terazi ve yükselen terazi. Bugün yoğun hisler ve heyecanla hareket edebilirsiniz. Enerjik ve istekli bir güne hazır olun. Hayatın doruklarında yaşayacağınız, duygularınızın ve düşüncelerinizin sınırlarını zorlayacağınız bir gün sizi bekliyor olabilir. Merkür'ün etkisiyle duygusal ve romantik bir gün geçireceğinize eminiz. Sosyal hayatınız, aşk hayatınız ve profesyonel yaşamınız için enerjiniz yeterli olacak. İşleri kusursuz bir denge ve uyum içinde yürütmek için günü planlamış olmalısınız. Şık bir gece geçirmek için yapamayacağınız şey yok. Ancak bu kadar hareketli bir gün ve yoğun koşturmaca için hazır mısınız? Enerjinizin bitmeyeceğinden eminiz. Ancak bugün alacağınız riskli kararlar için yeterli enerjinizin olup olmadığını merak ediyoruz. Finansal konularda günün kazananı siz olabilirsiniz. Beklenmedik kazançlar ve fırsatlar günü sizin için aydınlatacak. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Aşk, duygusal ve romantik bir gün, 4 yıldız. Partnerinizle aranızdaki bağları güçlendirebilirsiniz. Sağlık, enerjik ve istekli olmanız sağlığınız için olumlu olabilir. 3 yıldız. Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Kariyer, profesyonel yaşamınızda denge ve uyum içinde olmanız gereken bir gün, 4 yıldız. Planlarınızı iyi yapın ve riskli kararlardan kaçının. Para, finansal konularda beklenmedik kazançlar, 4 yıldız. Fırsatları değerlendirin ve harcamalarınızı kontrol altında tutun. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili akrep ve yükselen akrep. Bugün duygusal dünyanızda derinlere inme ve içsel duygularınızı dışa vurma zamanı olabilir. Kalbinizin en derin köşelerine ışık tutabileceğiniz bir gün sizi bekliyor olabilir. İlişkinizde, belki de uzun zamandır konuşulmayan, üzeri örtülen konuları açığa çıkarmanın zamanı gelmiş olabilir. Samimiyet ve güvenin sıcak kollarında birbirinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Sevginin sınandığı ve duygularınızı ispat etmeniz gereken konularda cömert olmalısınız. Hazır eteğinizdeki taşları dökmüşken aşka ve mutluluğa bir şans vermeyi düşünebilirsiniz. Kariyer, iş ve para konularına odaklanmış olabilirsiniz. Ancak şimdi duygusal dengenizin oluşması ve hayatınızı şekillendirmek için hazır olduğunuz bir döneme girmiş olabilirsiniz. Mali konulardaki gelişmeler ve aile bağlarının düzene oturması sürecinden sonra aslında sizin için en anlamlı olan konulara odaklanmanız gerekebilir. İlişkinizde yeni bir boyuta geçmek için sorunları çözme vakti geldiğini fark edebilirsiniz. Şimdi aşkın ve birlikteliğinizi taçlandıracak kararların zamanı olabilir. Aşk, duygusal dünyanızda derinlere inme ve samimiyet. 4 yıldız. İlişkinizi daha derinlemesine anlayabilir ve güçlendirebilirsiniz. Sağlık, duygusal denge sağlamak için zaman ayırın.
3 yıldız. İçsel duygularınızı keşfetmek ve ifade etmek sağlığınızı olumlu yönde etkileyebilir. Kariyer, duygusal dengeyi sağladıktan sonra iş yaşamınızda yeni bir dönem başlayabilir. 3 yıldız. Kariyerinizdeki hedeflerinizi gözden geçirin ve değişiklikler yapmaktan çekinmeyin. Para, finansal durumunuzda denge sağlama zamanı. 3 yıldız. Harcamalarınızı gözden geçirin ve gereksiz masraflardan kaçının. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili yay ve yükselen yay. Bugün keyifli ve neşeli bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle aşk hayatınızda adeta bir festival havası yaşayabilirsiniz. İlişkinizde bugün her zamankinden daha fazla macera ve spontane planlarla karşılaşabilirsiniz. Belki bir piknik, belki de beklenmedik bir sinema seansı. Kim bilir? Bu sürprizler kalbinizin daha hızlı atmasına ve gözlerinizin parlamasına neden olabilir. Ya da sürprizleri siz yaparsınız. İçinizdeki neşe ve enerjiyi partnerinizle paylaşmak için harika bir gün sizi bekliyor. Aile, çocuklar ve ilişkilerin ön planda olduğu bir gün geçirebilirsiniz. Kalabalık bir sofrada tüm sevdiklerinizle bir gelebilirsiniz. Sosyal anlamda kendinizi güçlü ve iyi hissettiğiniz bir gün hafta sonunun unutulmaz geçmesini sağlayabilir. Aile ile yapılan bir etkinlikte güzel haberler de duyabilirsiniz. Ailenizin büyümesi veya çocuklarınızın başarıları sizi mutlu edebilir. Bu dönemde romantik anlamda da yeniliklere açık olmanın iyi geleceğini düşünebilirsiniz. Ancak bu kararı vermeden önce iyice düşünmekte fayda var. Aşk, keyifli ve neşeli bir gün, 4 yıldız. İlişkinizde macera dolu anlar yaşayabilir ve birbirinizle daha fazla bağ kurabilirsiniz. Sağlık, enerjik ve neşeli bir gün, 3 yıldız. Bu enerjiyi spor veya açık hava aktiviteleriyle değerlendirebilirsiniz. Kariyer, sosyal anlamda güçlü hissettiğiniz bir gün, 3 yıldız. Aile ile yapılan etkinliklerde güzel haberler alabilirsiniz. Para, ailenizle geçireceğiniz zamanın tadını çıkarın, 3 yıldız. Maddi konularda ailenizin desteğini hissedebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak. Bugün profesyonel yaşamdan uzaklaştığınız ve sosyal hayatınıza odaklandığınız bir gün olabilir. İkili ilişkilerinizin ön plana çıktığı bir gün yaşayabilirsiniz. Belki de uzun zamandır ilk kez sadece duygularınızla hareket edebileceğiniz bir gün. İlişkilerinizde derin anlamlar keşfetme fırsatı bulabilir ve kalbinizi ısıtacak bağlantılar kurabilirsiniz. Aşk hayatınızda duygusal tatminin doruklarına çıkabileceğiniz, ruhunuzu okşayan etkileşimler yaşayabilirsiniz. Bu, adeta bir romantik film sahnesinden fırlamış gibi hissetmenizi sağlayabilir. Bu duyguyu deneyimlemek sizi ürpertmesin. Çünkü sevgi her zaman en iyi şifa kaynağı olmuştur. Zaman zaman aklınız finansal meselelere, iş maillerine veya görüşmelere kaysa da bu hafta sonu duygularla dolu olacak gibi görünüyor. Bu sayede uzun süredir bedeninizin verdiği sinyalleri de fark edebilirsiniz. Dinlenme ve uyuma zamanınız gelmiş olabilir. Kişisel ihtiyaçlarınıza özen göstermek son derece önemlidir. Kendinize dikkat etmek ve sağlıklı yaşam seçimleri yapmak, uzun vadede daha fazla enerji ve yaşam kalitesi sağlayacaktır. Bu da en çok merak ettiğiniz konu olan başarınıza etki edecektir. Ne demişler?
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Aşk, ikili ilişkilerinizde derin anlamlar keşfetme fırsatı, 4 yıldız. Kalbinizi ısıtacak bağlantılar kurabilirsiniz. Sağlık, kişisel ihtiyaçlarınıza özen gösterme zamanı, 3 yıldız. Sağlıklı yaşam seçimleri yapmak daha fazla enerji ve yaşam kalitesi sağlayabilir. Kariyer, profesyonel yaşamdan uzaklaşma ve dinlenme fırsatı, 3 yıldız. Bu süreçte bedeninizin verdiği sinyalleri fark edebilirsiniz. Para, finansal meselelere odaklanma ve dikkatli olma zamanı, 3 yıldız. Kişisel ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurarak harcamalarınızı kontrol altında tutun. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova ve yükselen Kova. Bugün aşk hayatınızda sürprizlerle dolu bir gün olabilir. Hayata yenilikçi ve eğlenceli bir bakış açısıyla katılmaya hazır hissedebilirsiniz. Haftanın belki de en güzel, keyifli fakat yorucu olacak cumartesi günü için yoğun bir tempoya hazır olmalısınız. Sosyal hayatınızda eğlence başlıyor. Ekstrem sporları denemeye ne dersiniz? Yenilikçi ve yaratıcı ruhunuz maceraya atılmak istiyor gibi hissedebilirsiniz. Jüpiter'in etkisiyle hevesli ve heyecanlı kişiliğiniz ön plana çıkabilir. Meraklı kişiliğiniz sizi adeta yeni serüvenlere sürüklüyor gibi gelebilir. Mesela bugün tanıştığınız biriyle hayatınızın büyük sırlarını paylaşacak kadar sınır tanımaz, yıldırım aşkına tutulacak kadar heyecanlı ve paranızı düşünmeden harcayacak kadar sabırsız olabilirsiniz. Bu haliniz keyif verecek, fakat biraz dikkatli olmayı da unutmamalısınız. Bu arada risk almaya odaklandığınız bir gün, kapılıp çılgın yatırım kararları alabilirsiniz. Bu konuda sizi uyarmak isteriz ki ani kararların ardından pişman olabileceğiniz bir gün sizi bekliyor. Aşk, sürprizlerle dolu bir gün, 4 yıldız. Yenilikçi ve heyecanlı bir bakış açısıyla aşk hayatınızı canlandırabilirsiniz. Sağlık, ekstrem sporları denemek için harika bir gün, 3 yıldız. Ancak sınırlarınızı zorlamadan önce bedeninizi dinlemeyi unutmayın. Kariyer, yaratıcı ve hevesli enerjinizi iş hayatınıza yansıtma zamanı, 3 yıldız. Fakat risk alırken dikkatli olmayı unutmayın. Para, dikkatli harcamalar yapma zamanı, 2 yıldız. Ani harcamalardan kaçının ve paranızı planlı bir şekilde yönetin. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık ve yükselen balık. Bugün duygusal olarak destekleyici bir gün geçirebilirsiniz. Belki de uzun zamandır içinizde sakladığınız duygularınızı dökme, sevdiklerinizle kalbinizden geçenleri paylaşma vakti geldi. İlişkilerinizde derin ve anlamlı konuşmalar yapabileceğiniz, duygusal bağlarınızı güçlendirebileceğiniz bir gün sizi bekliyor. Artık aldığınız bir takım sorumluluklardan yorulduğunuzu söyleme zamanı. İstediğinizi yaşamaya başlamak için en doğru an bu an. Kendinizi meraklı iç dünyanıza, hayat koşturmacasına ve sorumluluklara gömüldüğünüz yerden çıkıyorsunuz. Zamanınızı kendiniz için ayırmak istediğiniz bir döneme giriyorsunuz. Gönlünüzce yaşadığınız bir hayat için pişmanlıklarınıza son vermek için ruhen sizi destekleyen enerjilerin etkisi altındasınız. Sizin için sana ve dış dünyada eğlenceye ihtiyacınız olduğunu hissediyorsunuz. Bugün harekete geçerseniz, Kendi hayatınızın yöneticisi olabilirsiniz. Mutlu, aşklı ve kariyerli bir gelecek vaat Chiron'un etkisi altında Mart ayı boyunca her gün enerjiniz artacak. Bu ay sizin için fırsat ayı olacak. Bugün ise fırsatların başladığı, dileklerinizin gerçeğe dönüştüğü ilk gün olacak. Aşk, duygusal bağlarınızı güçlendirebileceğiniz bir gün. 4 yıldız. İlişkilerinizde derin ve anlamlı konuşmalar yapabilirsiniz. Sağlık, kendinize zaman ayırma ve ruhunuzu dinleme zamanı. 3 yıldız. İçsel dengenizi bulmak için kendinize zaman tanıyın. Kariyer, yeni fırsatlar ve başlangıçlar için uygun bir dönem. 4 yıldız. Duygusal olarak destekleyici bir gün geçirebilirsiniz. Para, maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir dönem. 2 yıldız. Harcamalarınızı kontrol altında tutun ve geleceğe yatırım yapmayı düşünün. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere 9 Mart 2024 Cumartesi günü için günlük burç yorumlarını sundum. Umarım yorumlarım sizlere faydalı olmuştur ve hayatınızda güzel gelişmeler yaşarsınız. Burçlarınızın aşk, sağlık, kariyer ve para konularında neler söylediğini öğrenmek için videomu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.